Ya bugün de hava ne kadar soğukmuş. Keşke dışarı çıkmasa mıydım? Çok acıktım ama. Balık yemeye mi gideyim? Evet ya, dur bakalım balık yemeye gidelim. Anneciğim, motoru park ettim. Şimdi sen git masaya otur. Biz orada hemen balık sipariş edeceğiz, tamam mı?
Anne.
Tamam anne. Aa, masamız da çok güzelmiş. Çocuklar beğendiniz mi?
Ne yapacağız?
Çocuklar beğendiniz mi masamızı?
Beğendi.
Gerçekten mi?
Evet.
Evet ama senin saçların çok bozulmuş Defne, birazdan kuaföre git, tamam mı?
Tamam.
Tamam. Şimdi ne yemek isteriz bakalım, garson gelsin.
Kız.
Efendim?
Anne.
Efendim?
Ne oldu?
Pardon. Ay, garsonla konuşacaktık biz de. Garson hanım merhaba, nasılsınız?
Bakın bizim bebeğimize.
Aa, çok tatlıymış.
Hem de akülü arabası var.
Ne yemek isterdik bakalım soralım.
Ne yemek isterdiniz?
Çocuklar ne istersin? Anne balık balık balık. Sen ne istersin? Balık balık. O zaman biz balık isteyelim Defne Hanım. Tamam, hadi bakalım. Gidiyoruz şimdi. Aa, balıklarımızı da taze tutuyoruz. Aa, nasıl tutuyoruz Defne? Hadi git balıklarımızı tut şimdi. Oo, bayağı bir şey. İçerisi hengameli. Oo, hadi bakalım balıklarımızı tut şimdi Defne.
Bana dudakta yok.
Hadi bakalım sallanıyor.
Hem de toplu toplu.
Evet, taze taze balıklarımız Defne. Defne, ne tuttun? Oo, mangala götürüyorsun hemen. Bakalım. Oo, ama mangalda istiyorlarmış Defne. Defne mangalda istiyorlarmış anneciğim.
Ne?
Mangalda istiyorlarmış. Kazanda istemiyorlar balığı. Balığı alalım. Mangalda pişirip önlerine koyacağız buraya.
Ya burası mangal ya.
Hayır, burası mangal anneciğim.
Anne.
Hadi bakalım. Mangalımıza koy balıklarımızı, düz bakalım.
Anne.
Sıra sıra. Gel bakalım, diğerlerini de tut. Defne, hepsi ıstakoz da istiyorlarmış biliyor musun? Köpek balığı da koyalım onlara. Aferin sana. Hadi bakalım.
Elimi ısırmaz bunlar.
Ay ısırması. Defne diğerlerini...
Bunlar elimi ısırmaz.
Gerçekten mi? Defne diğerlerini de mangalda pişirelim, tamam mı? Defne belki biz de yeriz ha. Ne dersin? Aa, balık düştü, çabuk zıplamadan. Defne. Evet bakalım, onlar da burada oturuyorlar. Bakalım. Aa, Aa bak bebekler. Aa Defne biliyor musun? Arkadaş kuaföre gidecekmiş. Merhaba. Adınız nedir? Sinem. Çok memnun oldum. Burada kuaförümüz var gitmek isterseniz. Evet, hizmetimiz hem ücretsizdir. Teşekkür ederim. Anne gidelim mi gidelim mi? Tamam kızım, gideriz beraber. Önce bir balık ekmeğimizi yiyelim. Tamam. Hadi bakalım balık ekmeğimize bakalım. Ay. Oo, kebaplar gelsin. Defne mangalda istiyormuş ama lütfen. Defne. Mangalda istiyorlarmış anneciğim.
Mangalda yapıyorum işte.
Evet, aa, balık ters döndü Defne, bir dakika. Aha. Hı. Hadi bakalım hepsini tuttun mu onu? Ay Defne, balıklar uçuyor mu, ne yapıyor?
İşte. <laughs>
Öyle çabuk suyun içinden çabuk alalım. Nasıl tutuyorsun onları, bakabilir miyim? Dur dur, çekemedik. Köpek balığını bırak çabuk. Aa, pişiyorlar. Cıs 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 cıs. Bakalım dumanlar çıkıyor şimdi. Oo balık. Aa, Defne tencereyi burada unutmuşsun. Defne dumanlar çıkıyor. Değil mi? Hadi koy, balık yiyecekler anneciğim. Hadi bakalım bunları koyalım pişsin.
Yani ona orada pişiyor.
Tamam, burada pişsin. Hadi gel bakın bunları da al o zaman. Ah. Oo, ıstakoz yemeğimiz en pahalısı.
Tamam anne.
<gasps> Defne.
Anne pompisi yanına bak.
Onu kebap istiyorlar. Kebabımızı düzer misin?
Yok.
Tamam. Defne şimdi servise.
Pişti.
Evet, burası da marketimiz. Evet marketim. Defne marketimizi al bakalım. Defne sepeti al bakalım, sepetimize şimdi meyveler koy bakalım. Defne.
Top.
Defne. Defne şimdi sepete neler koyacağız anneciğim? Pişmiş yemeklerimizi. Öncelikle Defne nereye gidiyoruz? Defne markete gidiyoruz, hadi gel. Onlar pişsin orada. Hadi gel bakalım.
Ben şunları da ters seviyorum.
Heh. Evet pişsin onlar biraz, çok çabuk güzel pişmeli Defne, yoksa sevmiyorlar. Hı, şimdi al bakalım sepetim. Defne şimdi sepete ne koyacağız? Gel bakalım gel. Evet marketimize hoş bulduk. Şimdi Defne bir tane muz koyuyorsun anneciğim. Bir tane muz. Tamam, bir tane de patlıcan koy annem.
Bu mu?
Evet, bir de bıçağımızı al yanına, balıkları keserler. Tamam hadi bakalım gel şimdi.
Şimdi çay.
Evet gel şimdi balıkları, tabaklarımızı da getirelim. Oo burada bak şeyimiz. Şimdi servise başlıyoruz.
Tamam kardeşim.
Evet burada da müzik yerimiz geliyor önde.
Çocukların burada oynaması için.
Sen de sayı istiyor musun?
Anne çok güzelmiş. Burada piyano da varmış. Beraber çalabilirsiniz. Bak Defne de çalıyor. Hı hı. Ve tamam. Şimdi balıkları veriyoruz Defne, çabuk. Yemeği hemen servis edelim. Bakalım. Hı hı. Hmm. Oo Defne, bakabilir miyim? Nasıl yaptın balıkları?
Saçlarım.
Defne pişti mi balıklar ki? Hmm.
Ben düştü.
Hani sen balıkları hep yere düşürdün. Bunlar ölmedi mi? Ne yaptı?
Abi ben anlamadım.
Pişmemiş.
Gerçek mi?
Şimdi bunu koyayım.
Hı, tamam. Defne çok acıkmışlar. Ya bu yemek de neden gecikti? Çok acıktık ya. Ben de kuaföre gidecektim daha. Evet. Ben de seninle gelebilir miyim? Tabii ki de kardeşim. Gelebilirsin. Ama kızlar ben de geleceğim sizinle. Bekleyin beni. Kuaför hemen arkamızda zaten. Peki. Defne hazır mı balıklar?
Hazır.
Oo Defne çok güzel pişmiş hepsi. Ortaya menü yapalım. Çabuk ol.
Çok sıcak bunlar.
Bakalım. Hı, gel çabuk. Sofrada size yer açalım efendim. Bir dakika. Defne, soframızda balığımızı al bakalım. Dur bakalım. Şöyle yapalım. Hı, ver bakalım. Evet, balıklarımız pişti. Defne, bunları mangal mı yaptın sen?
Evet.
Peki güzel pişti mi?
Pişti.
Hadi koyalım o zaman. Oo, balık bir ay doyurur artık sizi bence.
Hayır.
Ben de yemeğini yiyelim, kuaföre gidelim, tamam mı?
Ben kuaföre gidiyorum. Gel kardeşim kuaföre gidelim.
Ama hayır. Ama önce yemeklerini yiyeceklermiş. Defne, müdahale etmeyelim, tamam mı?
Aman kuaföre gidelim.
E tamam, hadi o zaman kuaföre gidelim.
Kardeşim gel de kuaföre gidelim.
Hadi geliyorum ben de o zaman. <laughs> Hadi bakalım.
Ayağın kırılmış.
Evet. Ayağımı kaybettik. Çok üzüldüm. Ben de geleyim, oturayım bari şuraya.
Hadi sakacıktan yap. Bu yap.
Hadi bakalım, şimdi saçımızı Defne yapıyor. Defne.
Ay anne.
Hadi fön çekiyoruz. Şimdi getir saçını.
Ya anne ben yapacağım.
Ha, tamam o zaman. Hadi bakalım.
Sen bunu oturttur.
Gel bakalım, ben oturtturayım. Hı. Şimdi kuaförümüze hoş geldiniz. Evet, saçlarımızı tarıyoruz.
Buna zaten çocuklar içinde.
Hı hı. Hadi bakalım.
Oo, Defne saçı da ne güzel yapıyor. Bebeği tuttum mu tutturdum yoksa bebek düşüyor. Oo, saçları da çok dağılmış Defne bunun ya. Ama saçı.
Anne çabuk toka getir.
Tamam, bir dakika o zaman tut bakalım. Hemen tokayı getirelim. Hadi bak. Oo, Defne saçını yapmışsın. Anneciğim çok güzel olmuş saçı. Defne biraz da buna parfüm sıkıp ruj sürelim mi? Aa Defne senin zaten eşyaların buradaymış ki. Oo Defne'nin neleri var burada? Parfüm var, rujları var, tokaları var. Defne, Defne. Hadi parfüm sıkalım bebeğimize biraz. Hadi bakayım. Parfümünü çık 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 çık. Evet çok güzel oldu. Çok güzel koktun kardeşim. Bana da sıkar mısınız acaba? Ben de istiyorum lütfen lütfen.
Çünkü bu makyaj sayısı.
Hı, tamam peki. Sonra beni güzelleştirin o zaman.
Sonra sen de oturacaksın, kuaför yapacağız sana, tamam mı?
Tamam sen peki sen kuaför müsün?
Evet.
Oo annem yemeğini yemiş doymuş biliyor musunuz? Annem karnı doydu ama biz balıklardan daha yemedik.
Birazdan gidersiniz.
Tamam biraz çabuk bitirirseniz çok sevinirim.
Koltuk altınızı kaldırın.
Evet sürsen. Çık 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 çık. Şimdi rujumuzdan Defne en önemli rujumuzdan sür bakalım müşterimize.
İşte yüz.
Oo hadi bakalım sür bakalım beğenecek mi? Bence çok beğenecek.
Bakın.
Oo, çok güzel koktum ya. Bakayım ay Defne çok teşekkür ederim arkadaşım.
Saç geldi.
Sen ne güzel bir kuaförmüşsün. Hadi bakalım sür.
Ben bir kuaförcüyüm, bayıkçıyım.
Gerçek mi? Sen çok kabiliyetlisin o zaman. Hadi bakalım. Aa,
Elinde de suyum mu?
olabilir, evet. Çık çık çık. Çık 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 çık. Evet. Çok güzel oldu.
Aa.
Şimdi de biraz.
Aa, buna ne olmuş baksana.
Aa, içine gitmiş.
Yok.
Bir şey olmaz bence.
Şimdi
Ya bu çocuklar da nerede kaldı?
Ben de kendime suyum.
Çok merak ettim acaba çocukları mı? Garson hanım. Garson hanım nerede garson hanım? Bakalım. Aha buradaymış. <gasps> Aa merhaba merhaba merhaba. Efendim. Çocuklar nasıl, iyiler mi? Çok merak ettim de. Efendim çocuklar çok iyiler. Defne Hanım saçıyla meşgul şu anda ve makyajını yapıp gelecek. Tamam mı efendim? Tamam peki bekliyoruz. Teşekkür ederim anlayışınız için.
Evet Defne, seni bekliyorlarmış anneciğim.
Ana şunu tutsana.
Evet, onu oturtturalım Defne.
Sen tut oturttu.
Oturttursana onu biraz. Arkası dönük de oturabilir düşüyorsa.
Düşüyor.
Efendim şöyle oturur musunuz? Çünkü bu sandalyemiz biraz tutmuyormuş. Evet. Heh, tamam. Şimdi bitti saçı. Onun saçı bitti.
Bitmedi. Bitmedi.
Hı, tamam.
Gidebilirsin. Sen burada bekle.
Oo, hadi yemek yemeye gidiyoruz artık.
Hayır anne, bunu sen gitti. Sonra kardeşi gitmiş.
Tamam. Tamam.
Sonra şey bunda. Aa, bu da
Saçımı çok beğendim. Çok güzel koktum. Anneme gidip hemen haber vermeliyim.
Şunu
Anne saçım çok güzel oldu. Bakar mısın? Bana çok güzel parfümler sıktılar. Burayı çok beğendim. Burası AVM gibi bir yer anne ya. Burası restoran gibi. Bir kuaförü var, marketi var.
Ana şunu sıkatır mısın?
Barbekosu var. Çok güzel gerçekten.
Şunu sıkartır mısın?
Hadi o. Aa, anneciğim çok beğendim saçını. Hadi bakalım otur yemeğini ye o zaman. Tamam anneciğim, oturuyorum. Sen ne yaptın Defne?
Şunu sıkartamadım.
Defne, ne yaptınız? Müşterimizin saçını yaptınız mı? Hemen yapın. Hadi bakalım. Defne ne kullanacaksın şimdi oradan?
Bir şey kullanacağım.
Parfümden mi kullanacaksın? Bakalım.
Parfümü sıkatayım.
Evet.
Sıkatayım.
Hı hı.
Bunu sıkatayım.
Tamam.
Bunu sıkatayım. Bunu sıkatayım. Bunu sıkatayım.
Hadi bakalım. Bence bir tane sürmesi. Bunun hepsi sürülmez ki Defne. Defne, bir küçük bebeğe bu kadar makyaj yapılmaz anneciğim.
Yaparız.
Hayır.
Böyle daha büyük.
Annesi kızar. Hadi gel bakalım.
Daha büyük tayak da olabilir.
Tamam hadi yap bakalım o zaman. Çabuk yemek yiyeceklermiş. Annesi bekliyor çünkü.
İnga.
Ay canım acıttın, ne yaptın Defne?
Yani ben bir şey yapmadım.
Ne yaptın o zaman?
Tayadım.
Hadi bakalım parfümünü de sık bebeğin.
Sıkacağım.
Oo Defne tarağın da ne kadar güzelmiş.
Onu annem aldı bana.
Sen bunu güle güle kullan Defne. Çok güzelmiş. Evet, fönümüzü yapıyoruz. Parfümümüzü sıkıyoruz.
Siz suda bir şey mi çıkacağım?
Parfüm. O pst, pst. O çok güzel koktu. Pst, pst. Defne annesi bekliyor. Çabuk gönder. Kızıyormuş artık. Daha köfte yiyeceğiz diyorlar.
Şunu da yapayım.
Hadi sür bakalım.
Serçek sürdüm.
Tamam, hadi bakalım. <laughs>
Bunu serçek suyum mu?
Sür hadi bakalım.
Serçek mi?
Evet. Hadi sür, dudaklarına sür Defne bebeğin, tamam mı?
Hı. O neydi be? Hadi bakalım bebeğin. Aa, Defne ağzı çok parladı ama. <laughs> Çocuğun yüzünü boyadın Defne. <laughs> Defne ne yapıyorsun?
Dudağını da yapın.
Tamam ama çok sürdü. Annesi kızar. Hayır. Çocuklara bu kadar makyaj yapılmaz. Bugünlük yap dedi.
Anne peçete getirir misin?
Oo Defne, rüzgar da nasıl var bugün ya?
Peçete getireyim misin?
Oo, hava çok soğuk olmuş bence. Evet.
Ya bu.
Evet esiyor ya gerçekten ama çok güzel bir yermiş. Çok memnun kaldık.
Bu teyze.
Sürdün mü? Hadi bakalım. <laughs> Evet.
Şimdi suya bu. Bunda.
Hadi gerçek sür bakalım. O ağzı nasıl parlamış Defne, yeterince sürmüşsün. Hadi bakalım. <laughs>
<laughs>
Bir sürü makyaj yaptım bebe. Hadi köfte istiyormuş. Oo, biz yedik diyorlar. Biz gerçekten çok beğendik balığı ama bir de köfte istiyoruz. Gaziantep usulü köfteniz bulunmaktadır mı?
Durun. Durun geliyorum.
Ay, bir dakika kafam karıştı Defne. Gaziantep köftemiz, evet efendim soralım.
Bunu sen seçeyim mi?
Gaziantep köfteniz var mı? Evet var. Gaziantep köftemizin en güzel haliyle içli köftemiz ve kuru köftemiz, yağlı köftemiz, mercimekli köftemiz mevcuttur. Aa, hangisini alalım o zaman çocuklar? Bakalım. Anne bence kuru köfte olsun. Aa, tamam. Aa, bu da şey yapıyor ama süsleniyor. O zaman biz kuru köfte alalım. Tamamdır efendim, hemen geliyor. Yine sanki çok makyaj yapıldı ya bana ama çok iyi hissediyorum kendimi. Ama bir daha bu kadar nemlendirici sürme dudağına, olur mu? Tamam anne. Balık da çok güzelmiş. Doyduk gerçekten. Çok memnun kaldık. Şimdi köfte geliyor. Bekleyin kızlar. Köftelerimiz hazır mı Defne?
Şuradayım.
Çabuk bakalım tabağın menümüze hemen servis et. Müşteri bekliyor. Müşteriyi kaçırmayalım Defne. Bakalım köftelerimizi kesiyor Defne. Aferin sana. Sen çok güzel çalışıyorsun Defne. Senden çok güzel işletmeci olur.
Sen de kesebilir misin?
Evet ben de keserim. Ama sen daha güzel kesiyorsun sanki.
Elimi kesebileyim.
Ay dikkat et ama.
Bitti.
Hadi bakalım. Köfteler geliyor. Şimdi tabağımıza servis edelim Defne.
Bu mu tabak?
Tabak hangisi bir bak. Evet. Hadi bakalım çocukların önüne koyalım Defne.
Şimdi bu da satamız.
Yo, çatalımız var ki zaten. Nerede çatalımız? Dur bardağım. Efendim bunlar fantalarınız, kolalarınız. Hı. Şöyle yapalım, ortaya mı şey gelecek. Evet köftemiz geliyor Defne.
Anne, ortaya koyacağım.
Köftemizi koy. Evet hadi bakalım.
Merhabalar.
Evet. Ay çok teşekkür ederiz Defne.
Ay kızım çok komik olmuş.
<laughs> <laughs> Yine de güzel oldu.
Döktü.
Aa, bir şey olmaz. O küçük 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 Defne.
Anne.
Çocuklarla aha bir dakika o zaman şöyle koyalım. Oo, bardaklar durmuyor. O zaman şöyle yapalım bardakları Defne. Bir dakika. Heh.
Ha, ben makinenin üstüne çıkacağım.
Tamam. Oo, köftemiz. Gaziantep'in yöresinin köftesi.
Ayağı kıyıldı.
Ay ne oldu bana? Çocuğun ayağını mı kırdın? Ne yaptın Defne?
<laughs>
Defne ne yapıyorsun şimdi de içli köfte mi?
Evet.
Oo, Gaziantep'in.
Çocuklar ben içli köfte yapıyorum.
Hadi bakalım. Oley!
Çocuklar çok beğendi anne.
Evet, ben de çok severim ya. Defne eline sağlık. Bu çok güzel bir yer bence ya. Burada çok güzel balık da tutuluyor. Yani balıklarımız taze taze buradan alıyoruz arkadaşlar. Böyle tutuyoruz. Bakın bununla balıklarımızı taze taze tuttuk ve mangalımızda pişiriyoruz balığımızı ve böylece mangalımızda buraya dur koyuyor.
Ben yapıyorum, çocuklar da yiyecek.
Ay pardon. Böyle koyup pişiriyoruz arkadaşlar. Ama balık pek pişmek istemiyor bence. Onu biraz daha yaşatalım. <laughs> Evet Defne, içli köftemiz hazır mı?
Bu tabakmış.
Tamam hadi onu efendim köftemiz afiyet olsun. İçli köftemizi de hemen servis edelim size. Evet Defne bekliyorlar. İçli köftemizi de servis edelim hemen. Yaptın mı? Hadi bakalım aşçımız da ne kadar çok çalışkanmış ya. Bu nasıl bir aşçıymış ya maşallah.
Kayıyor bakayım.
Evet. Bitti mi Defne? Hadi hazırladın mı?
Bitmedi. Bitti.
Çabuk ol. Hadi bekliyorlar köftemizi. Gaziantep'in en güzel yemeğini onlara servis edelim de çok beğensinler Defne. Her zaman buraya gelmek isterler o zaman.
Ağzını kapatayım.
Evet.
Görüşürüz.
Hadi bakalım tabağa Defne masamıza servis edelim hemen. Evet. İçli köftemiz gelmiştir efendim. Afiyet olsun. Evet. Bu restorantımızda Defne'nin çok büyük, evet, Defne'nin çok büyük emekleri var.
İşte böyle satacak yermişsiniz.
Defne Hanım'a çok teşekkür ediyoruz. Yerimize her zaman tekrardan yine bekleriz. Defne, sen de köfteyi burada mı götürüyorsun? <gasps> Defne sen de mi yiyorsun?
Çocuklar da yiyecek.
Evet çocuklar da yiyecek. Bir tane de bana ayır o zaman.
Ay.
Defne bir şey söylemek ister misin arkadaşlarına? Arkadaşlar.
Burası çökmüş.
Evet.
Atmayı, katmayı unutmayın.
Teşekkür ederiz. İyi günler.